Kız, bu Şeniz şeytanın arka bacağı. Hii, kimin aklına gelirdi bu yaptı?
Ya, değil mi babaanne? Yalnız Agah babam nasıl döndü arkasını gördün mü? Hoş sonunda nasıl gitti inandı ona benim aklım almıyor ama. Neyse. Yok, belli. Bu adamın bu kızla zaafı var babaanne. Bak nasıl yumuşadı hemen gördün mü? Hemen lofta soktu. Ay yakında getirir tekrar buraya başımızın tacı yapar. Bak Ceren demedi deme babaanne Allah korusun ya.
Kız sus, ağzından yel alsın.
Ne oldu be? Aa, Agah babacığım, aç mısınız? Ben hemen size bir şeyler hazırlatayım. Babaanne, duydu mu sence bir şey?
Yok yok, ben gördüm.
Cenk. Cenk lütfen. Oo, Cenk Bey.
Nereden böyle? Hı?
Anneni tebrik etmeye mi gittin ha?
Ceren işine bak.
Ne güzel oynadı ama. Değil mi?
Nedim benim oğlum sayılır. Nedim bunu bana asla yapmaz. Lütfen Nedim'i serbest bırakın hakim bey.
Senin canın mı sıkılıyor ya bugün?
Ya bari sen yememiş ol diyeceğim de. Bozacının şahidi, şıracı.
Söyleyene bak. Ben senin neler yaptığını çok iyi hatırlıyorum Ceren Hanım. Bu yüzden o sesini kes.
O konuşmana dikkat et. Eşimle konuşuyorsun.
Çok güzel bulmuşsunuz birbirinizi.
Takma Nedim sen bu hadsizi.
Damlacığım. Hoş geldin.
İçeriye bırakabilirsin onları. Kızım bunlar ne böyle? Ya senin için birkaç bir şey aldım. Bütün kıyafetlerin, her şeyin yarısı otelde, yarısı köşkte kaldı. Hem ne kadar yeni o kadar iyi değil mi?
Başka bir arzunuz var mı Damla Hanım?
Yok teşekkürler, sağ ol.
Teşekkür ederim kızım, iyi düşünmüşsün.
Kendim için de birkaç bir şey aldım. Arada sende kalırım diye. En azından iyileşene kadar. Hem özlüyorum ya, ne yapayım? Aa, sen pek hoşlanmadın sanki bu durumdan. İstemiyor musun yoksa beni?
Olur mu hiç öyle şey Damlacığım? Sen bakma bana. Kafam dolu. Babanın hali gözümün önünden gitmiyor. Nasıl yıkılmış, nasıl perişandı.
Çok bayıldığı yeğeni Nedim'in gerçek yüzünü gördü çünkü.
Ben de onu diyorum işte. Darmadağın oldu adam. Yaşadığı hayal kırıklığını düşünemiyorum bile. Size belli etmeyecektir ama ben kocamı tanıyorum. İçinde ne fırtınalar kopuyor biliyorum. Damlacığım, babanı yalnız bırakma tamam mı? Onun yanında ol, elinden geldiğince destek ol ona. Bari siz yanında olun ki aklım kalmasın.
E peki sen? Hı? Sen daha ne kadar burada kalacaksın?
Sen beni düşünme, ben iyiyim. Şu anda önemli olan babanın yanında olmanız, ona destek olmanız. Hem orada olursan beni durumlardan da haberdar edersin. Aklım orada kalmaz. Tamam mı?
Peki, sen nasıl istiyorsan.
Güzel kızım. Neler aldın göster bakalım.
Ay neler neler, aklını kaybedeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.